İltihabı yapabiliyor. Uzun dönem kaldığında safra kesesi kanserine sebep olabiliyor. Ve safra kesesi iltihabı yapabiliyor. Böbrek taşında olduğu gibi taşı almak bunda çözüm değildir.
Evet.
Taşı aldığınızda 2-3 ay sonra tekrar olur.
Hmm.
Çünkü taş varsa bu kese özelliğini kaybetmiş demek.
Evet.
Dolayısıyla işlem kesenin alınması.
Anladım. Kes.
Normal hayatınızda da, ameliyattan sonra safra kesesi olmamasını hissetmezsiniz. Var ya da yok farkına varmazsınız. Normal hayatınıza devam edersiniz. Bunun temel işlevi şu. Normalde karaciğer ürettiği safrayı depolar.
Evet.
Yemek yediği zaman, özellikle yağlı yiyecekler yediği zaman bu depoyu bir anda boşaltır bağırsağı. Sinirlerine yardım etmek için. Temel amacı bu.
Hmm.
Ameliyattan sonra ne oluyor? Safrayı üreten zaten karaciğer. Karaciğer safra üretmeye devam ediyor. Yemek yedikten sonra daha çok üretiyor. Dolayısıyla günlük hayatta safra keseniz varmış yokmuş bir his olmaz. Normal hayatınıza devam edersiniz.